Savunma Sanayii Başkanlığı tarafından e, yürütülen Geçmişten Geleceğe Türk Savunma Sanayii e, projesi e, bugüne kadar, milattan önce iki yüz dokuz tarihinden bugüne kadar Türk askeri sanayi tarihinin ve askeri biraz da teşkilat tarihinin bütün dönemlerini ve önemli dönüm noktalarını ele alan bir proje. Milattan önce iki yüz dokuz tarihinde Metehan'la birlikte başlıyor. Bunun sebebi ilk askeri düzenli teşkilatın kurulmasının milattan önce iki yüz dokuz olarak kabul edilmesi. Bu dolayısıyla Türk Kara Kuvvetlerimizin kuruluş tarihi olarak da kabul ediliyor. Diğer taraftan e, aslında Kuvvet Komutanlığımız bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Kara Kuvvetleri Komutanlığı olarak kuruluyor ama kültürel kökleri ta eskiye milattan önce iki yüz dokuzlara gidiyor. Bu projeyi de bu yüzden milattan önce iki yüz dokuzdan başlattık ve e, ıslıklı ok veya denilen Metehan'ın yine e, icat ettiği, uçarken ıslık çıkartan bir e, ok. Yani hem teşkilatın hem de silahların, platformların başladığı bir tarih olarak kabul ettik. Islıklı ok derken üzerinde dikkat ederseniz bir e, yuvarlak delik var. Bu delik ok uçarken ses çıkmasını sağlıyor. Bu sebeple bir ok atarken sanki bin tane ok atılmış gibi bir e, vınlama sesi çıkıyor. Bu hem psikolojik harp bakımından çok önemli Orta Asya Türkleri döneminde, hem de diğer taraftan bugünkü izli mermi kabul edilen, yani bir komutan şarjörün en üstüne izli mermi koyar ki ben nereye atıyorsam askerim de oraya atsın diye. Dolayısıyla eski zamanlarda ıslıklı oku takip eden askerler de yine komutanın attığı yere oklarını atıyorlardı. Dolayısıyla bu bizim için hem inovasyon anlamında hem de e, Türk Ordu Teşkilatı'nın kurulması bakımından bir dönüm noktası, daha doğrusu başlangıç noktası e, teşkil etmiştir. Bu yüzden projeye buradan başladık. Tabii projeyi tek başımıza yapmadık. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın bu projesi Profesör Doktor Gültekin Yıldız, e, yine e, benim ve e, Doktor Fatih Tetik danışmanlığında e, ama uzun bir sürece ve çok kimselerin emeğiyle e, yapılan bir proje bu. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın böyle bir eksikliği tespit etmesi ve böyle bir proje başlatması bir kere çok önemli en başında. Dolayısıyla o bakımdan e, son derece mühim. Üzengi, e, Türklerin yine milattan önce üçüncü yüzyılda bulduğu kabul edilen çok önemli, önemli bir askeri icat. Neden önemli? Çünkü daha öncesinde ata binilebiliyor ama elle kılıç veya başka silah kullanmak imkansıza yakın derecede zor oluyordu. Bu sebeple e, üzengi bulunduktan sonra artık askerler ayaklarını e, bir zemine basıp kollarıyla serbest bir şekilde, ayaklarıyla tutundukları için kollarıyla serbest bir şekilde silah kullanabilmeye başladılar. O dönem e, itibariyle çok önemli bir icattı bu üzengi. Türklerin de yine at, ok, yay e, ikilisi diyebileceğimiz silah ve platformla platformlar için bunlar bir dönüm noktasıdır. Savaşı dönüştüren temel şeylerden bir tanesidir.
bin yetmiş yılında e, Türkler Anadolu'ya gelmeye başladıktan hemen sonra yetmiş yetmiş bir itibariyle Türkler e, Ege kıyılarında bir donanma kuruyorlar. Kurmuş oldukları bu donanmayı Çaka Bey kırk parçalık bir filo olarak inşa ediyor ve bu bin seksen bir yılında e, Türk Deniz Kuvvetleri'nin aynı zamanda kuruluşu kabul edilir. Kültürel kuruluşu kabul edilir. Son derece önemli bir dönüm noktasıdır. Yani şu anki üç kuvvet komutanlığımızın bir tanesinin kuruluş tarihidir. Diğer taraftan yine on birinci yüzyıllara gelindiğinde Türk kılıç formunun eğrileşerek, daha da eğrileşerek, zaten eğrileşiyordu ama bir e, daha kullanışı formel olarak çok daha keskin, net, e, çok daha etkili, çok daha sonuç alıcı bir şekilde eğrildiğini görüyoruz. Yine hemen biraz aşağısında on ikinci yüzyılda okatan mancınık var. Bunlar kuşkencir diye biliniyor. Bunlar aynı zamanda mükerrer silahlar, yani peş peşe atış yapabilen silahlar. bin yüz altmış iki yılına gelindiğimizde Selçuklu Sultanı ikinci Kılıç Arslan Bizans İmparatoruyla e, bir e, siyasi diplomatik görüşme yapmak için e, imparatorluğun başkentine İstanbul'a geliyor. O tarihte e, Türkler ikinci defa uçma teşebbüsünde bulunuyorlar. Tarihte bildiğimiz kadarıyla ilk uçma teşebbüsü bin on yılında Faraplı İsmail el-Cevheri tarafından, ikincisi ise bin yüz altmış iki yılında Siracüddin adında e, bir Türk tarafından gerçekleştiriliyor. İlki de bu da e, maalesef ölümle sonuçlanıyor ve bunlar e, tabiri caizse ilk havacılık şehitlerimiz oluyor e, diyebiliriz. İstanbul'da bugünkü Sultanahmet Meydanı'nda bulunan hipodromun üzerinden atlayarak e, uçma teşebbüsünde bulunuyor fakat maalesef başarılı olamıyor. Kuşatma silahlarıyla alakalı olarak yine mancınık, arade ve debbabe, bunlar eski zamanın e, tabiri caizse stratejik olmasa bile operatif seviye silahları. E, kale kuşatmalarında kale surlarını ve beden duvarları dediğimiz duvarları yıkan genellikle bu silahlar, mancınıklar. E, daha sonra top teknolojisi Fatih Sultan Mehmet tarafından hem teknik hem de farklı bir taktikle ilk defa e, surları kesinlikle yıkabilir hale gelmeye başladıktan sonra bunlar da tarih sahnesinden siliniyorlar. bin dört yüz elli üç yılında At Meydanı Baruthanesi kuruluyor. E, bu Bizansların Güngörmez Kilisesi dediği bir kilise binası içerisini e, baruthaneye çeviriyoruz. Fakat bu bin dört yüz elli üçte kurulan baruthane bin dört yüz doksan yılında bir yıldırım düşmesi sonucu infilak ediyor ve dört mahalle e, perişan bir şekilde yıkılıyor. bin dört yüz elli üçte kurulan bu baruthane patlayınca bin dört yüz doksandan sonra şehrin dışında artık baruthaneler kurulmaya başlanıyor. E, bugünkü Sultanahmet Camii'nin hemen e, biraz aşağı yan tarafında kalan bir konumdaydı. Sultanahmet Baruthanesi, yani At Meydanı Baruthanesi. bin dört yüz elli üç tarihine geldiğimiz zaman e, Türkler tarihin gidişatını değiştirecek e, bir silahla, topla, fakat ağır ve hafif topların bir arada kullanılmasıyla dünya harp tarihine e, tabiri caizse damgasını vuruyorlar. Hafif ve ağır top bir arada kullanılıyor. Çünkü hafif top daha küçük olduğundan surları daha fazla delip içerisine nüfuz edebilme kabiliyetine sahip.
Büyük toplar ise duvara çarpıp duvarı sallıyor, silkeliyor ama yıkamıyor. Dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üçte İstanbul surları üzerinde küçük surlarla, küçük toplarla sura bir yuvarlak çizip etrafını kestikten sonra büyük topu ortasına vurarak etrafı kesilmiş olan bu duvarı yıkma başarısını gösteriyor. Ve bu tarihten sonra hem kale savunma mimarisi hem askeri mühendislik değişiyor hem de subay profili değişiyor. Artık mühendis tipi subaya duyulan ihtiyaç çok daha fazla artıyor. Dolayısıyla e, Türklerin tarih boyunca askeri olarak en etkin olduğu, o dönemin silahını, savaşını ve e, savaşma yöntemini etkileyen silah olduğunu söyleyebiliriz Şahi topunun. Bu bu arada bin dört yüz altmış dört tarihli Ali Usta'nın e, topu. bin dört yüz elli üçte dökülen top değil ama ona benzer iki parçalı muhasara topudur bunlar. bin dört yüz altmış dört e, yazmasının sebebi bu top Fatih'in İstanbul'un surlarını döverken kullandığı top değil, daha sonra Ali Usta tarafından dökülen yine aynı anlayışla yapılmış iki parçalı vidalı muhasara topudur. O yüzden Ali Usta'nın topu olduğu için bin dört yüz altmış dört diyoruz. Yoksa bin dört yüz elli üçte de bu topların aynısı kullanılmıştı. Diğer taraftan bin dört yüz yetmiş üç tarihine geldiğimiz zaman topun meydan muharebesinde kullanımı ilk defa söz konusu oluyor. Ee, Fatih Sultan Mehmet Otlukbeli Savaşı'nda daha önce kale kuşatmalarında çok etkin olarak kullanılan top ilk defa meydan muharebelerinde de çok etkin bir şekilde Uzun Hasan'a karşı Fatih Sultan Mehmet tarafından kullanılmış oluyor. Nerede? Bugünkü Gümüşhane Erzincan sınırının üç kilometre kuzeyinde bulunan Otlukbeli e, civarında oluyor. bin sekiz yüz yirmi sekiz tarihinde Mahmudiye Kalyonu denize indiriliyor. Mahmudiye Kalyonu denize indirildiği zaman yetmiş altı metrelik uzunluğuyla, yani bu neredeyse bir futbol sahasına yakın bir büyüklük demek, dünyanın en büyük kalyonu oluyor. O dönem dünyanın en büyük kalyonunu e, üretiyoruz. Daha doğrusu inşa ediyoruz. beş bin beş yüz elli üç ton ağırlığında, bu şu andaki korvet dediğimiz gemilerimizden bile e, iki buçuk kata yakın daha ağır bir gemi demek bu. Yani şu anki korvet muharip gemilerimizde. Bu Mahmudiye Kalyonu dönemin en büyük gemisi ama aynı zamanda içinde yüz yirmi sekiz tane top ve bin üç yüze yakın personel de bulunduruyor. Yani siz bu oldukça büyük bir birlikle intikal etmiş oluyorsunuz. Fakat bundan bir süre sonra e, Mahmudiye Kalyon'un, daha doğrusu kalyonların devri kapanıyor ve e, zırhlı muharebe gemileri dediğimiz veya zırhlı muharebe kruvazörleri dediğimiz e, gemilerin devri artık başlıyor. O son dönemin en büyük e, gemilerinden bir tanesi olarak ve en büyük gemisi olarak da Mahmudiye Kalyonu tarihe geçiyor. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında bu, kurulan Zeytinburnu Fişekhanesi ile birlikte ilk defa metalik mermi e, imalatına başlanıyor. Tabi sadece Zeytinburnu Fişekhanesi değil, e, Zeytinburnu'nda görmüş olduğunuz diğer e, pek çok askeri sanayi ürünleri ve diğer sanayi de aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin son döneminde savunma sanayi, sanayine yaptığı yatırımların e, başında gelen bölge. E, Zeytinburnu Belediyesi yeni bir hatta kitap da çıkarttı. Zeytinburnu'ndaki ağır sanayiyi anlatan, sanayiciliği anlatan e, bir kitap. Orada da bu diğer ayrıntıları bulabilirsiniz. bin sekiz yüz seksen beş yılında Bahriye Kurmay Binbaşısı Davut Bey tarafından ilk e, yerli torpido üretiliyor. E, bu torpido daha sonra e, torpido bot devrimi dediğimiz devrimin de aynı zamanda başlangıcını teşkil edecek. Büyük harp gemileri, e, yani çeşit çeşit boy gemiler var. Korvet, işte hücum bot, onun büyüğü korvet, onun büyüğü fırkateyn, onun büyüğü işte muhrip, onun büyüğü kruvazör, onun büyüğü e, yine dreadnought dediğimiz gemiler tipi. Bu gemiler büyüdükçe silahların değişimi aynı zamanda bu gemilerin de muharebe sahasının dışında kalmasını sağlıyor. İşte o devrimin başlatan şeylerden bir tanesi de bu torpidodur. bin sekiz yüz seksen beşte ilk defa Kurmay Binbaşı Davut Bey tarafından ilk yerli torpido üretiliyor. Dönemin paşalarından Mahmut Şevket Paşa'nın emriyle Süreyya İlmen Bey, daha sonra Süreyya Paşa olacaktır. Süreyya Paşa tarafından bin dokuz yüz on birde Tayyare Komisyonu kuruluyor. Bu da bugünkü Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın kuruluş tarihi olarak e, kabul edilen tarihtir. Tayyare Komisyonu kurulduktan hemen sonra faaliyetler başlıyor ve bin dokuz yüz on iki yılında Tayyare Mektebi açılıyor. Ve e, ilk pilotlarımız bin dokuz yüz on iki tarihinde Fransa ve Almanya'dan getirilen uçaklarla eğitimlere başlıyorlar. Yine bin dokuz yüz yirmili yıllarda e, askeri sanayimizin önemli dönüm noktalarından bir tanesi e, Şakir Zümre, e, askeri sanayimizi diriltmek için e, çok e, emek veren e, insanlardan bir tanesi. Diğer taraftan Vecihi Hürkuş'un e, maalesef e, hüsranlarla sonuçlanan, kendi gayretlerine rağmen bir şekilde e, hatta uçuş yaptığı için cezalandırılan, neredeyse başına gelmedik kalmayan, ailesinin başına gelmedik kalmayan e, bir şahsiyet Vecihi Hürkuş. İşte Nuri Killigil gibi, e, Vecihi Hürkuş gibi veya Şakir Zümre gibi, yine e, Nuri Demirağ gibi bu müteşebbisler aynı zamanda askeri sanayimizin özellikle kalkınması için çok büyük emek vermişlerdir. Bu köşede de bunları görebiliyoruz. bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde ilk yerli harp gemimiz olan T C G Berk e, Bahriyemize katılıyor. Bu bin dokuz yüz elli tonluk gemi de yine bugünkü e, korvet diyebileceğimiz gemilerimizin ağırlığında o dönem için oldukça önemli bir e, inşa faaliyeti. bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde e, envantere giriyor. bin dokuz yüz yetmiş dört yılındaki Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra yemiş olduğumuz açık ve bütün örtülü ambargolardan sonra askeri sanayimizi, savunma sanayimizi kalkındırma ihtiyacını tekrar görüyoruz. İşte bu dönemde bin dokuz yüz yetmiş beşte kurulan Aselsan'da e, aslında modern askeri sanayimizin e, en önemli dönüm noktalarından bir tanesi. E, Aselsan kurulduktan sonra öncelikle askeri haberleşme için kuruluyor. Daha sonra bin dokuz yüz seksen beş yılında Savunma Sanayi Müsteşarlığı kuruluyor ve e, bir diğer dönüm noktası da e, budur. E, Savunma Sanayi Başkanlığı olarak şu an bildiğimiz bu kurum kurulduğu zaman az-, biz askeri ihtiyaçlarımızın sadece yüzde on sekizini içeriden karşılıyorken bugün işte bu başarılar ve bu birikimler sayesinde e, şu an yüzde yetmişler civarında kendi ihtiyaçlarımızı karşılıyor durumdayız. Üstelik bu sadece işte e, kamuflaj için kullanılan kumaş, düğme vesaire falan değil. Kendi silah sistemlerimiz, helikopterlerimiz, füzelerimiz, hatta inşallah e, yakın bir tarihte, e, nispeten yakın bir tarihte göreceğimiz e, Milli Muharip Uçak e, gibi projelerimiz aslında bütün bu sürecin, bütün bu e, yorulmaların, mücadelelerin e, bir sonucu. İşte bunlar da e, bu tarihten itibaren de yine zaman tünelinde göreceğiniz gibi iki bin yirmi bire kadar ve gelecek projelere kadar da olacak olan sürü dönemlerin en e, kilit köşe taşları diyerek bitirebiliriz.